Selamlar dostlarım, ben Cem. Bugün e, Vice City'de yeni bir modla sizlerleyim. O da yazarsak H U L K Hulk yazarsak karşınıza ta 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 tam Hulk modu arkadaşlar. E, çok fazla şey yok öyle, öyle birçok gücü yok. Belirli güçleri var ama yine de sağlam mı sağlam, yani fena mod. Mesela yumrukla başlayayım. Yumruğumuz fena uçuruyor adamları, bakın.
Okay, man, you want this?
Hoppa. Uçuruyoruz. Hop uçtu. Dur. Hoppa uçtu. Aynı şekilde bu araçlar için de geçerli. Hop böyle bir bakın gönderdik. Tab tuşumuz bak. Tab'a basarsın da tekme atıyor. Tab'la böyle gördüğünüz gibi tekme atıyoruz. Boom. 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 Space'le normal zıplıyoruz böyle. Kendisi zaten böyle yüksek zıplıyor. Bu az zıplıyor da e, fazla zıplamaya devam yani zıplamaya devam ederseniz e, yüksek daha yükseklere sıçrıyor. Şöyle suyun içine giriyoruz mesela. Ama suda da zıplayabiliyorsunuz. Mesela suya düştünüz ya, tekrar göstereyim. Bakın suya atlıyoruz. Biraz bassın misal. Biraz bassın. Sıkıntı yok. Can gidiyor ama hop. Space'le çıkıyoruz sudan. Suyun üstünde sıçraya sıçraya gidiyoruz abi. Gördüğünüz gibi hop. Gördüğünüz gibi Space'e basmaya devam ederseniz gitgide daha da yükseklere zıplıyor. Şuraya bir iniş yapalım. Tabla dediğim gibi tekme atıyor. Bakın insanlar içine geçiyor. Hop içeriye. Güle güle. Güle güle. Sen de güle güle. Dediğim gibi araçlar içine geçerli bu. Hoppa. Taksicinin gidişine baksana, cool. <laughs> Tabii ki de cool'luk bir işe yaramadı. Bir de sabit durur, araçların yanında sabit durursanız, şöyle sabit duracaksınız. Mouse sağ tuşa basılı tutacaksınız, bırakmayacak. Basılı tutacaksınız mouse sağ tuşunu, gördüğünüz gibi kaldırıyor. Eğer bırakırsanız böyle bırakır. Ama gelip böyle sağ tıka basılı tutarsanız kaldırır. Sol tıklara fırlatır. Hop itti o misal. Sağ tıka basılı tutuyoruz. Mesela sol tıkla hop attık. Sağ tıka basılı tuttuk. Solla attık ama hareket etmemeniz lazım. Siz sabit duracaksınız. Sağ tıka basılı tutup solla hop. Mesela bahçeyi yolladım. Bunu da atalım. Hoppa. Böyle basit basit. Ambulans geldi mesela, onu da atalım. Mesela suya göndererek bunu. Hua, hua diye. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi mouse sağ tıkın olayı da bu. Bir de şimdi zıplayıp e, sol tıka basarsanız en, en yakındaki araca böyle saldırı yapıyor. Yani sadece araçları yapıyor bunu. Bakın araç var mesela hala araçlar e, patlamış hali burada olduğu için hala yapıyor mesela. Bakın. Sol tık hoppa. Gitti o. Bak. Hoppa.
Dediğim gibi araç olması lazım. Araç olursa zıplayıp mouse sol tık e, mükemmel bir patlama yaratıyor. Sağda anger gözüküyor. Yani öfkeye gözüküyor. Mesela şimdi tekrar yapalım. Sol tık. Buyur. Bir de yapalım. Hoppa. Bunun da olayı bu arkadaşlar.
Stop being floozy and let me hook you up with some fine pussy.
Bir de son olarak Shift C'miz var. Sağ Shift C. O da yerde bu. O hareketi yerde yapıyor. Zıplamada yapıyor. Shift C. Bak mesela buraya bir araç gelmiş. Shift C yapalım. Ha bu normalde belli araçları yapmanıza gerek yok. Mesela bakın hop Shift C. Şöyle Shift C bak. Yerden taş maş çıkıyor. Kayalar, parçalar çıkıyor yani. Şöyle Shift C yapalım. Hoppa. Shift C. Hoppa.
I guess the blood flowing.
Etrafta taşlar var. Bunları insan üstüne kullanılmıyor mu bilmiyorum ama bak. Kullan, kullanılmaz lan insan üstüne. Ne alaka? Ah atayım da.
Damn, she's fine.
Hop. E, kafaların üstünden geçiyor zaten. Al. Oba. Tekme, tekme yer misin? Hop. Tap dediğim gibi tekme. Oo ezdi. Ama sıkıntı yok. Hayır. Oba. Hayır hayır onu kaldırma. Adam ikiye bölünmüş lan bu arada. Hulk'ın güçleri bu kadar arkadaşlar. Başka bir gücü yok. Dediğim gibi suda da böyle gidebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hop. Suda da bu şekilde gidiyorsunuz. Yani su, suda yani suya batma gibi bir durumunuz yok. Batarsınız, space'e basarsınız, çıkarsınız.
What should I do about her?
Bu kadar basit. Yere indiğiniz zaman kuvvetli iniyor bu arada. Hop, çatıya uçtuk lan.
Where we going now, boss?
Bakayım helikopteri bir de fırlatabiliyor muyuz? Son, son olarak helikopteri fırlatayım e, ve modu bitireyim. Aynen helikopteri de alıyoruz ve boom. Suya battı o. E, her neyse arkadaşlar, Hulk'ın güçleri bu kadar. Hulk modu da bu kadar. E, e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, yorum atarsınız ve özellikle ve özellikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdi çok teşekkürler. E, kurulumu açıklamayı her zaman gibi bırakacağım. E, diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki oyun modları veya bir sonraki Vice City, G T A modları falan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.